Üç ekranına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kargo açma günü.
Arkadaşlar ne aldığımızı merak ediyorsanız bir şuradan küçük bir like, abone olmayı unutmayın.
Bir de yorumlara yazın. Bakıyorum oradan. Görebiliyorum like atmayanları. Oo, kocaman bir şey bu.
Evet.
Emir sen istersen şunu aç şimdiki.
Tamam. Ama bekle bir saniye.
Bir dakika.
Çıkar çıkar artık beklesin.
Buradan.
Makasla kesebilirsiniz.
Aa evet, makas. Neredeydi makas?
Şunu şöyle çeksek ya.
Burada. Biz makasla kesiyoruz arkadaşlar. Ama şuradan bantlamışlar.
Kesilmiyor. Bir mikrofon herhalde bu.
Evet, bunu keseceğiz herhalde.
Evet.
Evet, kes, kesemiyoruz derken kestik.
Nasıl? Kitap gibi arkadaşlar bu. Evet bu kitap.
Ve kitap değil abi.
Kitap bu içinde.
Bir kitap değil.
Tamam. O kadar açılması yeterli. İçinden çıkarabilirsiniz.
Doğru.
Çikolata gibi.
Hmm.
Koca çikolata.
Kocaman bir şey bu.
Şu şuradan daha.
Arkadaşlar, bu ne işareti? Dikkat, kırılabilir.
Yani kırılgan bir şey. Kitap var.
Baba. Kitap değil bu.
Kitaba benzer bir şey.
İğne.
Tablo.
Onun ismi Raptiye.
Raptiye arkadaşlar.
Elimi kırılsın.
O da pano.
Raptiye ya da pano.
Raptiye ile pano gelmiş.
Ah, bir tane daha bir şey var. Ah, yine düştü yere. Bu bitti arkadaşlar.
Sıra ben açıyorum.
Üç tane pano gelmiş değil mi?
Evet.
Ne yapacağız bunlarla?
Aa, neden aldık biliyor musunuz? Bir şeyi çerçeveleyeceğiz.
Bizim bizim
Yaptığınız resimleri du- duvarınıza asacaksınız değil mi?
Aa, ne? Evet.
ya yok oldu. Şey yok. Kargo yok arkadaş.
Hayır, içi. Burada.
Aa.
Bla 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 bla.
Evet. Kargonun içinde bir tane daha.
Neyse, olsun.
Kargo içinde kargo var.
Evet.
Durun bir dakika.
Kargo içinde kargo.
Ben alayım.
İşte bunun içinde.
E, iPhone gelmiş.
Bunun içinde hayır. Geldi. Ne?
Aa.
Bu bizim.
Çimento.
Hayır, çimento değil bu.
Bir dakika.
Hamur. Değil mi anne?
Hı hı. Kil.
Evet.
Kil.
Kil. Yani çimentonun şey kuru.
Hayır.
Bu hamur gibi oynanabiliyor arkadaşlar.
Çimentoyla alakası yok. Evet, hamur gibi.
Yumuş yumuş gibi.
Onunla neler yapacağız acaba?
Bilmem.
Ben bilmem.
Hmm. Arkadaşlar onlarla neler yapmamızı istersiniz?
Öyle çıkan.
Yorumlara yazın. Biz de okuyalım.
Evet. Evet.
Onun da videosunu çekelim.
Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ya hmm, ee, ben bebek
Elif sen ne yapmak istersin bununla?
Arka koymalım, arkadaşlarımız görsün.
yaparım. Lollipop yaparım.
Ama yenmez ki.
Yenmez. Lollipop işte. Yenmeyen lollipop. Aslan bir de o lollipop.
Ya da şey yapabiliriz.
Ay.
Elbise.
Taştan elbise mi yapacaksın? Çünkü o koruyunca taş gibi olacak.
Ya da şey yapabiliriz işte. Ev.
Arkadaşlar ben bundan yaptığımı yalı.
Koltuk yapabiliriz Hello Kitty'lere.
Olabilir.
Arkadaşlar size bir espri yapayım mı?
Arkadaşlar üç adet bundan, üç tane de bundan.
Öyle.
Bizi simgeliyor bunlar üç. Üç simgeliyor.
Arkadaşlar size espri yapayım mı?
Yap hadi aşkım.
Bir tane aptal bir insan varmış. Gelmiş. Bunu e, şey annesi yapmış bundan. Süs. Sonra annesi de tabii lollipop'tan süs yapmış. Çocuklar gerçek lollipop sandı. <laughs> Ben de size yapayım.
Like atmayı, like atmayı, abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Ay.